Ölmüş mü?
Hayatın bitmiş. Sen katil oldun mu peşindesin.
Tabii sen dün gece gözünü bile kırpmadan bir adamı öldürdün. Ömer Mine. Onun ne günahı var? Hiçbirinizin diğerinden farkı yok.
Yaman, kusmuş bu. Ceyda'nın dolabına baksana, bir şeyler getir. Balkan'ın beteriydi o. Cezaevinde Balkan'ın tenezzül etmediği pis işleri o yapardı. Kartal gelince ona ne diyeceğini anlatacağım. Bunun dışında tek kelime bile etmeyeceksin.
Senin kuklan olmayacağım.
Kimsin sen?
Bana saldırdı. Ben de bıçaklamak zorunda kaldım.
Yok. Öyle olmadı. Gizlice İskender'i ve Kartal'ı takip ediyordun. O zaman anladım bu eve başka bir planla geldiğini. Boşuna nefesini tüketme. Onlarla başka bir derdin var. Babam nasılsa öğrenecek.